Adana Güvercin kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir video çekeceğiz. Vallahi aklımıza şimdi geldi dedik bir video çekelim. Kuşlar havadayken aklımıza geldi. İndirelim kuşları, göstereceğiz tek tek. Şu an uçuyorlar ikisi. Akrep cücüğümüz de en alttaki bozuklu cücüğü.
İyi. İyi yerdeler. Çok iyi yere gitmişler.
Daha giderler.
Daha da gözükmüyor daha. En fazla bu kadar. Havada da ufak da tatlı tatlı bir rüzgar var.
Tatlı mı oğlum, yerde böyle rüzgar var lan.
He? Yok yok, ufak ufak güzel esiyor.
Bak yeni yeni geçiyor.
Yeni yeni.
Dur hazırlayayım bunları değil mi?
He.
Fasulyeleri hazırlayalım arkadaşlar.
4 6x zoom yaptım.
Sonra gelelim kuru fasulyenin faydalarına.
Kuşlar burada evet.
Allah Allah, uçurma da geliyor abi.
Çek çek.
Ne çekeyim?
Çek. Bekle.
Ulan Müslüm uçurma nereden geldi?
Tepene geldi, uçurma da geldi. Heh. Bak dönüyor.
Böyle geldi şimdi kaçacak.
Heh geldiler. Yere insin bakın bir.
Gel.
He, şu uçurma geldi sarı kırmızı.
Aa, daha genç kuşlar ya.
Şöyle iki tane fotoğraf alayım.
Akşam paylaşacağım.
He atar işte.
Açın bize etiketlenmeyin oğlum.
Ney lan?
Kuşu.
Gel dayı şimdi dolabı göster.
Dolapta kuş mu kaldı oğlum?
He. Son durumu anlat ha işte.
Böyle işte arkadaşlar.
Sakar.
Sakar, cücük.
Cücük.
Gıdı beyazımızı kaçırdık.
He, burada <laughs>
Hayırlı olsun. Yapacak bir şey yok.
yapacak bir şey yok. Burada beyaz vardı burada.
Miden kuşu olsun.
Erkek. O gitti, dişi tek kaldı. Zaten bu da az önce uçurduğumuz kuş. Bununla bu akrep. Sakar. O sakarın ağzından tüy kalmış ha. Bak bu ağzında yeri. Şami cücük.
Yeni yeni parlatıyorsun.
Cücük terbiye etme videosu da gelecek. Bir videoda ne demişti Furkan? Telefonu ne demişti? He.
Adana kuşu yani nasıl iyi olur mu demişti yerde ya.
Nasıl iyi olduğunu anlarız.
He. He, yerde nasıl iyi olduğunu demiş bir arkadaş da. Anlat bakayım Furkan, sen değil.
Ya ne bileyim oğlum nasıl iyi oldu.
He?
Kuştur bu, her şey çıkar.
He.
Yerde bakın çok iyi kuş. Yerde çok güzel falan.
Tamam, yaklaş yaklaş.
Tamam oğlum. Yerde çok güzel falan.
Havada
Uçuruyorsun bok. Ama yerde bir boka benzemiyor. Cacık. Sen diyorsun bu kuştan bir şey çıkmaz. Kuş havada neler yapıyor.
vites atıyor.
Ben bile anlamıyorum.
Yani dış görünüşüne bakmayacaksın.
Yani kuştur bu.
He.
Ne olacağı belli değil arkadaşlar.
Uçurmadan anlayamam ki yok.
Aynen. Oyuncum zaten ben.
He. Dişili erkekli ha bu arada. Burası da hatırlar mısınız? Bundan bir önceki videoda bu maviliyle aşağıda bir bozuk vardı. Dişisi de sakardı. Uçurmuştuk, bu taraftan çekmiştik. Şu evin arkasına gitmişti rahmetli.
Onu da kaçırdık.
He, o da gitti, o da kaçtı.
Onu da aramadılar. Sıkıntı yok. Gel.
Ayaklarında numaramız vardı, aramadılar.
Furkan Akcan yazıyor araya sonra.
Yani şöyle sarı çiçit vardı. Bu da zaten ranzıklısı. Aa, mahsuller burada.
He.
He? Bunlar da yeni getirmiş. Ama dişi erkek rahatsız.
Gözüm
Gözünde sıkıntı var.
İsteyeni satarım.
İsteyene satarmış. Kaç papel?
Ne olduğunu bilmiyorum oğlum ha.
He, ne olduğunu bilmiyor. Yeni getirmiş.
Bu kimin lan?
Hani. O tek kalı uçu itele.
Bu ne ya?
Çek çek. Çek bak gidiyor, çek. O kaçtı ha Furkan. Bu şimdi. Furkan tut. Dur dur kuşları çıkarayım dur.
Çalmaya başladı ya.
Yok ya, kim çalıyor? <laughs> Vallahi ne yazıyor?
Hı, tek kat verdi.
Şaka yapıyor. <laughs> Furkan diyor ıslık çalmaya başladılar. Allah Allah, o nereden geldi lan? Vallahi bir tane yakaladık da iyi yerde uçuyordu.
Selam.
Ha, vallahi iyi fırladı.
Allah bak be.
Maşallah yürü. Kuş güzel ya. Geç. Islık çalıyor vallahi. Vallahi iyi yerden de kaçtı ha, değil mi Furkan?
Ha.
İyi yerden kaçtı da mahallenin kuşu ya.
Ne oldu?
Mahallenin kuşunu indirdik vallahi.
Göm gitsin. Göm gitsin.
<laughs> Kuşu dolaba kat hele Furkan bir.
Heh. Dur bir o gelsin hele.
Ama güzel ha. Ne diyor?
Atıyorum atıyorum.
Ne diyor?
Biraz.
<laughs>
Lan.
Bu da Şami cücük. Bunun da cücük terbiye videosu gelecek. Kanka tele dayıp dolaba. Yeni mahsul tutma. Boz sakar ha.
Mardin Ferdi. Ferdi abi.
He. Fotoğrafına bak.
Dur oğlum, yerde fotoğrafını çek.
Bak yakalama ha, yakalama kuş. Kanadı açık. Mahallenin yani. Şöyle çekeyim.
Çek çek, paylaşırız akşam.
<laughs> Lan kalktı lan.
Şş, gel buraya gel. Dur o gelmiş.
<laughs> Yabancı kuş ha, bak bak bak. Bak. <laughs> Lan Furkan oğlum böyle yabancı olur mu lan?
Hayır.
Yabancıya bak. Görüyorsun yabancıdır ha.
Çek. Çek fotoğrafını çek. Çek daha ya.
Dur bekle.
Çek bakayım.
Çek.
Çektin mi?
Dur dur bekle. Vallahi çektim. Üf 10 numara çekmişim.
Çek bir tane çek. Bir tane daha.
<laughs> Bak kuş kalkacak kuş.
Kalkmaz.
Vallahi 10 numara. Kalkacak ama bak şimdi. <laughs>
Hoppa. Dayı atıyorum ha. Atmayacak şimdi.
Onu satayım nereye gitti öyle, füze gitti.
Ya böyle kardeş.
Lan gidiyor lan.
Güzel güzel.
Lan oğlum yanlış kuşu yakaladık. Hop indi.
Gördün mü oğlum nasıl zıplayıp aldım dayı?
<laughs> Lan kuş zaten fıstı lan. Kalkmıyor oğlum hayvan. Fotoğraf bile çektin lan yabancıyla.
Ben çektim.
He.
Çektim dayı, sıkıntı yok.
<laughs> Ay ay.
Onlar bana at.
Lan bu videoda iyi kilo aldın ha Furkan. Bu da Şami cücükle alttaki mavili. İşte böyle yeni yeni ufak ufak.
Bu daha cücüktür arkadaşlar. Bu kuştan yani bir şey beklemeyin. Daha 15 gündür ya uçuyor ya uçmuyor. Ya uçuyor ya uçmuyor bak.
Nerede uçuyorlar lan öyle?
Şimdi geldim ya.
Furkan gene videoda kaçak yakaladın ha.
Yo yo, kaçakla fotoğraf çekildik.
Kalkmıyordu hayvan. <laughs> Kalktı çatının üstüne kalktı da geri indi.
Öyle yazmaya başladım. Ama çatının üstünde iyi zıpladım ha.
<laughs> Aldım onu videoya.
Aldın mı?
He.
Al al.
La kuşa niye öyle gidiyor?
Kuşlar niye öyle uçuyor? Allah tehlikeli uçuyor. Çekeyim mi? Ne yapalım?
Neredeler lan?
Cücüktür ama valla.
Kaan ben kuşlar göremiyorum.
Ya haya.
He daha yeni gördüm. Attı mı? Nereye gittiler? Çek lan. Çok geriye gitti ha. Ha nerede? Ben göremiyorum vallahi.
Aha ya böyle diyor.
Nereye gitti lan?
Ya videoyu bitirdik.
Çaldım Furkan.
Ufak bir iş kazası oldu arkadaşlar.
Az önce onu hallettik ama.
Az önce hallettik. Gittim kuşu aldım arkadaşlar. O yüzden videoyu şey yaptım. Sakarla maviliği attık, şimdi de havadalar. Dedik videoya başlayalım, nasıl olur? Görüyorsunuz herhalde.
He, görünüyor.
Görünüyor mu? Sakar'ın kolu ağrıdığı için havada tutmaya çalışıyorum. Belki uçarak şey yapar, açılır.
Açılsın diye.
Şimdi yeni yeni geniş gidiyor ha. Değil mi?
Nerede kuşlar ha?
Daha yeni de geniş gitsin, kuş gitti anası.
<laughs> Ama iyi geniş gitti ha. Furkan kuşlar gözükmüyor. Nerede?
Ben görüyorum ha. Göreceğim ha. Görüyorsun.
He, görüyorum ki. Kayboldu lan.
Ama çekiyor.
Neredeler ki?
Aha karşıda var, daha geniş yaptı.
Tamam çek. Ben görmüyorum da çek.
Kuş gibi kaçtı ama.
Kör oldum. Allah'ıma ki kör oldum. Gözüm şey oldu.
Dur o şeyleri de kısanın çekek bile yeter o zaman. Dükkanı açık yeni yıkat.
Kepenge açak he. Afgan bu ne?
Bak.
Bir tane geliyor. Çandır mı o?
Bir tane var lan.
O da taklacı sürüyor orada. Ama kırlangıçlar gözümü alıyor ya.
Bak kuşu kanadı yere gidiyor. Bu kuşu kanadı arıyor arkadaşlar. Bakın şimdi bakacaksınız.
Kanadı.
Bak. Kanat vuruşunu görüyor musun?
Çift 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 çift.
Arıyor. Has gevşetici vere vere düzeldi bile.
Vere vere salak ettim kuşu.
Bunlar da 6. 7. Değil mi ama?
He, kovala.
Bunlar da bizim yavrular.
Ne oluyor lan? Verdi mi çekiyor?
Kuşlar aç. Gördün mü abi nasıl kaçtı parmağı?
Vallahi göremedim.
Siktir lan.
Allah'ıma ki göremedim. Ben telefondan bakmaya çalışıyorum. Kırlangıçlar şey oluyor ya.
Nerede kuşu?
Arkadaşlar yabancıyı gördünüz mü? Yabancı da ama yabancı ha. Kuşu yakaladık geri bıraktık.
Demesinler yabancılar fotoğrafta çekilmedi.
<laughs>
Çatının üstünde yakaladım arkadaşlar, gördün mü? Var sahiplerini.
Gerçekten yabancıydı abi, videodaydı. Bak ben gösterdim Furkan, sen yeter çektin.
O da attık oğlum, yine havaya attık.
Ha geri gitti.
İnanmıyorlarsa havaya attık oğlum. Anında adamın boncuğu vardı, ne yapar oğlum?
Ha vallahi attık. Mahallenin kuşuydu ya. Tek uçuyordu orada, ne bileyim Furkan, tek nerede uçuyordu tek bir de.
Mahalleye yanlış yapma. Köprünün üstünde uçuyor oğlum.
He. Ama yabancı olmasa güzel kuştu ha.
Aman oğlum bu kimin lan? Bozuk da ha, bozuktu.
Bu şeye benzemiyor mu Furkan?
Kime?
Bir tane vardı ya bunda böyle gen boz sakar.
Yok lan, o daha güzel.
Yok lan. Bu daha güzeldi oğlum ya.
Ama bu daha yakışıklı ama o daha güzel.
Kuşlar burada.
O kuş dik uçuyor.
Mavili çok dik uçuyor.
Fırtına da kopsa kafamın üstünden çıkmıyor gitmiyor ya.
Seni çok seviyor ama.
Korkuyor ya, düşeceğim kaçacağım. Korkuyor ya, ödüm okuma karıştı.
<laughs>
Ya bir parmak at ya Mehmet ha.
Bu işin duayeni Caner Han.
Cuma'da eşim.
Cumali işin mi?
Buradan Cuma'da eşime selam olsun. Namı değer parmakçı Cuma'da.
Parmakçı Cuma.
Cuma oğlum ben demedim valla, ama dedi gördün.
Ya alma oğlum. Çocuğu yatırdım masaya. <laughs>
Ayıptır oğlum, sus lan.
Lan oğlum kuşlar yükseliyor ya Furkan.
Yükselsin Mehmet Kan, yükselirler bunlar. İsmi. Şu hani TikTok'ta değiller ya, ismini cinsini bilmiyorum, biliyor musunuz?
Kolum yarıldı. He.
Ben bir tane abrej dedim, abrej daha kuş.
Vermediler.
Yok usta abrej değil.
Ne?
Daha kuş abrej lan, nasıl abrej değil? Bir bilmiyorum ne.
Aynalı diyor.
Aynalı diyor. Kapkara kuşu aynalı diyor. Ben de yazdım dedim ayrımı gör.
Furkan sendeyiz.
Bende misin?
He.
Arkadaşlar bunlar benim yadırgam. Bunlardan bir şey beklemeyin.
Aç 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 dükkanı. Matkapları buraya getir ya. Yere katma.
Bayıca nefesi açıldı kuşlarımda. Yadırga.
Aç.
Seyip bunlar.
Tamam aç kuşları aç.
Ne olmuşsun sen ihanet ettin bize.
İhanet etti ya. Ya daha hayvana parla çekiyorlar işte o tarafta.
Aç aç. Öbür tarafa da.
Bize kuşlar bizde de var ha. Kuşlar ta Silopi'yi geçiyor.
Ben kameradan bakayım diyorum. Furkan da yakın. Ben gerçekten bakmadım vallahi.
İstediğimiz böyle var yapalım arkadaşlar.
Maşallah. Aynalı.
Maşallah alırız artık.
Allah Allah.
Daha ufacık ha.
Tam kuşları aç hele sen.
Daha ufacık arkadaşlar. Çek hocam. Çek dayı.
Çektim. Uçtu gitti. Ya sen kuşları aç hele ya. Allah Allah. Gösterik oğlum, hayvanlar su işte. Kumru geliyor ya. He.
Dayı siyah yumurtlayacak. Renk de var.
He baba burada ya. Siyah. İyi iyi yumurtlasın. Evet, bugünkü videomuz da böyle olsun.